3 yıl önce dünyanın en eski ticaret gemisini keşfeden Arkeo, dünyada basınç odalı ikinci arkeolojik araştırma gemisi unvanına sahip oldu. Arkeo, Akdeniz'i kapsayan arkeolojik sualtı çalışmaları yürütüyor. Sualtı araştırma gemisinde doçent doktor Hakan Önüz başkanlığında sualtı hekimliği ve hiperbarik tıp doktoruyla doktora ve yüksek lisans öğrencilerin bulunduğu 20 kişilik ekip görev yapıyor. Arkeo araştırma gemisine kısa süre önce 5 kişilik basınç odası eklendi. Arkeo basınç odasının monte edilmesiyle dünyada basınç odalı ikinci araştırma gemisi haline geldi.
Akdeniz Üniversitesi dünyada kendi gemisinde basınç odası olan ikinci arkeolojik araştırma gemisi ne sahip durumda halihazırda.
Arkeo bugüne kadar su altında 200'ü aşkın batık tespit etti. Bunlardan en önemlisi ise 2018 yılında keşfedilen 3600 yıllık dünyanın en eski ticaret gemisi batığı oldu.